Hello everybody, the weather is perfect. Everybody is watching Netflix at home. But I am going to go to climbing because this weather is perfect. I don't want to stay at home. Okay, see you at the climbing zone. Hollanda'da dağ yok, tepe yok, nerede tırmanıyorsun diye merak eden insanlar var. Nerede tırmandığımı göstereceğim arkadaşlar. Burası ağaçlık bir bölge. Ağaçların üstünde bu gördüğünüz şeyler var. Mesela karşıda çarpı şeklinde olan şeyin üstünden zıplayarak ileri doğru ilerliyorsunuz. Sonra işte bu ağaçların üstünden geçmeniz gerekiyor. Bir üst katta başka şeyler var. Bu ağaçlar bu arada sakın tutunayım demeyin. Bunlar da sallanıyor. Bunun kendisi de sallanıyor. O yüzden stabilitenize güvenmiyorsanız buradan düşüp böyle askıda kalabiliyorsunuz. Şimdi ilerleyelim bakalım. Çok sayıda da insan düşüyor. Hava da bugün yağmurluydu. Kalabalık değil, o yüzden bizim için daha iyi. Hiç aşağı bakmıyorum arkadaşlar. Ayağıma bakıyorum sadece. Çünkü aşağı baktığınız zaman dediğim gibi insan biraz heyecanlanıyor. Kolay olduğunu görüyorsun. İşte şu gördüğünüz frame'ler, yani çerçevelerin içinden geçmeniz gerekiyor ama birine bastığınız zaman onlar sallanıyorlar. İşte onun arkasında üçgenler var mesela. Kalp atışlarım hızlandı. Karşıya doğru ilerleyeceğiz bakalım. Yani ortada kalma ihtimaliniz de var. Kalırsak ne yapacaklar bilemiyorum. Karşıda halatı tutmam gerekiyor. Daha önce diğer yerlerde yapmıştım. Burada ilk defa olacak. Göreceğiz bakalım. Size şöyle bir şey yapmışlar file şeklinde. Bunun içine girelim bakalım. İçine girdiğinizde de bir merdiven bizi karşılıyor. Buradan yukarı doğru tırmanmanız gerekiyor. Videoda o kadar dik gözükmüyor ama yani gerçekte bayağı bir dik. İşte yukarı çıktıktan sonra şu gördüğünüz üçgen odunların oradan da, üçgen değil aslında bunlar, çapraz odunlardan da karşıya doğru geçiyorsunuz. Sürekli buradayım zaten. Zevk alarak yaptığım bir yer. Kano yapmak isteyenler de buraya gelebiliyorlar. Kano da yapılıyor. Güneş açtı. Olaya bak, yağmur yağıyordu. Geldim, yağmuru kaçırdım. İçindeki merdivenden yukarı çıktım. İşte o gördüğünüz odunların oraya geldik. Biraz yükseldik. Güzel bir yer.
It was raining horribly, but when I came here, the rain is escaped. Sevgili dostlar, videonun sonuna geldik. Kanala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.